Bu adamı sevmeyen kanaldan s**sin gitsin. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülkemizde yaşanan ve moral bozan olaylardan sonra topluluklar için kullanılan Discord Ankara 1. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişime engellendi. Eğer TeamSpeak, Skype gibi eski alternatifleri kullanmak istemezseniz bugün sizlere en iyi alternatiflerden biri olan Guilded'ı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık arkadaşlar. Basit bir arayüz var. Zaten iki seçeneğimiz var. Ya giriş yapacağız ya da yükleyeceğiz. Tarayıcı üzerinden giriş yapmayı göstereceğim. Çünkü indirdiğinizde de aynı şekilde giriş yapacaksınız. Sign up'a tıkladık. Arkadaşlar, burada ufak bir problemimiz var. Uygulamaya yalnızca Roblox ile giriş yapabiliyoruz. Çünkü Roblox'un yaptığı bir uygulama ve e-posta ile giriş yapamıyoruz. Kasten yapılmış bir şey olduğunu ben tahmin ediyorum. Continue with Roblox demek için de biliyorsunuz ülkemizde aynı şekilde Discord gibi Roblox'ta yasaklandı. Bu yüzden tek seferlik olmak üzere Warp ya da VPN açıyorum. Kullandığınız VPN ya da DNS açtıktan sonra arkadaşlar Sign up ve Roblox'a devam ete tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi efsanevi Roblox hesabına giriş yaptıktan continue diyor. Bu verdiği şeyleri kabul ediyoruz. Bu ekranı aldıktan sonra DNS'inizi veya VPN'inizi kapayabilirsiniz. Hesabınızı kurduğunuzda hali hazırda sizden sunucu kurmanızı da istiyor. Size hali hazırda bunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi profil fotoğrafını ve ismini koydum sunucumun. Devam ediyoruz. Burada oynayacağımız, oynadığımız ya da sunucumuzda topluluğunun bulunmasını istediğimiz oyunları seçiyoruz. Ben Roblox, Minecraft ve Fortnite'ı, bir de GTA'yı örnek olarak seçeceğim. Eğer siz istemiyorsanız daha sonradan ekleyebilirsiniz. Burada oyun için eğer belirli bir bölgeye hitap ediyorsanız bunu seçebiliyorsunuz. Global var. Globali de seçebiliyorsunuz ama eğer harici bir, yani kendi bölgenizi seçmek istiyorsanız Orta Doğu'yu seçebilirsiniz. Aynı şekilde burada Minecraft için de aynısını yapabilirsiniz. Orta Doğu, Team Type'a gerek yok fakat platform seçebilirsiniz. Bu herhangi bir şekilde sunucumuzun işleyişini değiştirmeyecek. Ve aynı zamanda burada da aynı şeyleri yapıyoruz. Fakat fazla uzamaması için ben buraları şimdilik geçiyorum. Burada sunucumuzun daveti var. Katılmaya çalışmayın. Sunucuyu çünkü kurduktan sonra ve örnek olarak gösterdikten sonra sileceğim. Gördüğünüz gibi sunucum tamamlandıktan sonra bana böyle bir ibare veriyor. Sunucumuzda beraberinde gelen hali hazırda bir ChatGPT bot, 2 XP botu yer alıyor. Arayüzü Discord'la benzer, hatta neredeyse birebir aynı diyebiliriz ama size göstermem gereken bazı farklılıklar var. Gördüğünüz gibi burada az önce seçtiğimiz oyunların farklı bölümleri var. Bunlar ne işe yarıyor derseniz, sunucunuzda genel sohbet bölümünde yalnızca sohbet edilmesini ve oyunlar için ayrı bir topluluk istiyorsanız ve bu sadece oyunlar için değil, ayrı olarak topluluklar oluşturabiliyorsunuz. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar, daha kolay olması açısından sizlere bunları kendi sunucumdan göstermeye karar verdim. Öncelikle normal sohbet odamız var. Gördüğünüz gibi genel sohbet. Bu normal sunucunuzda dönen sohbetlerin olduğu oda. Sesli kanallarda arkadaşlar sese girmek dışında bir şey yapamıyorsunuz. Bu yüzden ayrı bir yayın kanalı var ekran açmanız için. Bu sizin ne işinize yarıyor? Hemen göstereyim. Şöyle Birinci ekranımı paylaşayım. Burada yayın açmanız, izleyicileri seçmenize, onları konuşabilmesine ve onların da yayın açabilmesine. Yani platform üzerinden ufak bir yayın platformu oluşturmanızı sağlar. Üyelerin sadece sizi izleyebilir, chatte mesaj yazabilir, sizinle beraber konuşmasını sağlayabilirsiniz. Burada takvimimiz var. Takvimde sonraki günler için neler yapabileceğinizi planlayabiliyorsunuz. Roblox oynayacağız. Şu şu. Oyunu. Create diyoruz. Gördüğünüz gibi burada tarihte gözükebiliyor ve tarihi yalnızca istediğiniz kişiler düzeltebiliyor. Eğer tarih yeterli olmadıysa gün içindeki planlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Size bunun nasıl olacağını göstereyim. Basılı tutup hangi saat aralığında etkinlik yapacaksak orayı seçiyoruz. Create event diyoruz. Roblox. Şöyle nokta koyalım. Gördüğünüz gibi takvim üzerinden gözüküyor hangi gün ne yapacağımız. Burada duyurular var. Duyuruların Discord'dan ayrı yanı direkt olarak yazdığınız şey. Burada duyurular var. Duyuruların Discord'dan ayrı özelliği, buraya yazdığınız her şey direkt olarak ping olarak gidiyor. Örnek yazdığımda tüm üyelerim ben dahil burada bildiriliyoruz. Aynı zamanda yorum yazabiliyorsunuz. Burada forumda istediğiniz bir konu hakkında forum yazıp insanlardan destek alabiliyorsunuz. Burada ayrı olarak eğer topluluğunuzun yapması gereken bir şeyler varsa not ya da yapılacaklar listesine bir madde ekleyebiliyorsunuz. Ve bunu yalnızca istediğiniz kişiler ekleyip silebiliyor. Aynı zamanda istediğiniz kişiler tik koyabiliyor. Documents kısmında uzun yazılarınızı vesaire yazabiliyorsunuz ve insanların buna yorum yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Medya kısmında dediği gibi görsel ekleme yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada görsel ekleyip yorum yapabiliyoruz. Sizlere tüm bunlardan sonra profil kısmını göstermek istiyorum. Sol alt köşedeki All Servers'a tıklayarak ya da CTRL S yaparak katıldığımız veya içinde olduğumuz tüm sunucuları görebiliyoruz. Buradan yıldız sembolüne tıklayarak DM'in altına sunucuyu alabiliyoruz. Böylece hızlıca geçiş sağlayabiliyoruz. Discover bölümünde topluluk sunucularını ve botlarını görebiliyoruz. Buraya gördüğünüz gibi Team Yorikabi yazdığımızda direkt olarak biz çıkıyoruz. Discover'ın hemen altında arkadaşlar My Profile var. Tıkladığınızda diğer platformlardan farklı bir profil arayüzüyle karşılaşıyorsunuz. Çünkü burası ayrı bir platform gibi. Arkadaşlarınız size post atabiliyor. Burada kendi profilinizi siz kendinize post atabiliyorsunuz. Aynı zamanda profil fotoğrafınızı ve banner'ınızı gifli şekilde koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben burada bir yıl önce ve 10 gün önce merhaba yazmışım. Aynı zamanda burada Roblox profilimiz gözüküyor. Oyunlarınızı, oynadığınız oyunları ekleyebiliyorsunuz. Medyada görsel ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada yalnızca size gözüken kısımlar da var. My Profile'in altındaki direct message'dan arkadaşlarınızla olan mesajlarınızı görebilirsiniz. Guilded'ı oldukça kısa ve olabildiğince iyi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Takıldığınız kısımlar olduysa yorumlara yazabilir ya da sunucuma katılarak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.